Belka büyük bir iş başardı. Know-how denilen bir fikir geliştiriyoruz ve dünyada bir ilk yapıyoruz. Bütün testlerden de geçildi. Dolayısıyla elde edilecek know-how'a herhalde dünyada şu anda kimse fiyat biçemez. Bu kadar önemli bir olayı bugün gerçekleştiriyoruz. Bu başarıyı bir adım değil 10 adım daha ileri götürerek Ankara'yı yeşil dönüşümümüzün merkezi yapmayı hedefliyoruz. İnşallah 2022 sonunda bitecek şekilde 22 adet otobüsün teslimini, ayrıca Orta Doğu Teknik Üniversitesi ile anlaşıldığı takdirde 7 tane eski mavi otobüsün de kampüs içi ulaşımda kullanılmak üzere bitirilmesini hedefliyoruz.
Bu proje Ankara'mızı aştı, ülkemizi aştı, uluslararası boyuta ulaştı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara'da çekilmiş bir fotoğrafı. Ulu Önder o zaman şunu görmüş: tarımı, sanayi ve tarımda makinalaşmayı bize vizyon olarak koymuş. Ne mutlu. Bunu hepimiz hep birlikte gerçekleştireceğiz. Bir sene önceki hali bu atölyelerin. Tohumun filizlenmesinin güneşe ihtiyacımız var. Sayın Mansur Yavaş'ın seçimiyle bu genç filizler tekrar canlandı.
Yeşil ulaşım vizyonuyla yürütülen bu projenin en kısa sürede başarıyla sonuçlanacağına tüm kalbimle inanıyor ve saygılarımı sunuyorum.
İnşallah en kısa zamanda binlerle ifade edilecek sayıların gerçekleşmesi dileğiyle tekrar hayırlı olsun.